Çok sıcak bir İstanbul gününden ve yeni videodan herkese selamlar. Bugün size bayram tatilini fırsata çevirmekten bahsedeceğim. Bunu birkaç bölüm altında inceleyeceğim. Hadi videoya geçelim. Öncelikle birazcık bayram tatilinden bahsedeyim. Bayram tatili oldukça uzun. Yani cuma günü iş çıkışınızdan sonra başlıyor. Ta ki bir sonraki çarşamba gününe kadar önünüzde 5 günlük bir tatil var. Hatta bazı yerler bunu bir sonraki pazara da bağlayarak bu 5 günlük tatili uzattılar. Tatil demek birazcık dinlenmek demek, ruhu dinlendirmek demek, ruhu beslemek demek, işte fiziksel yorgunluğu atmak demek. Biliyorum, bunun farkındayım ama ben size şu an fiziksel olarak yorgunluğunu birazcık arttıracağınız ama tüm bunlara psikolojik olarak değecek birkaç şeyden bahsedeceğim. Tatili fırsata çevirmek dediğimde zaten o. Öncelikle İstanbul'da yaşıyorsanız benim gibi ve bayram tatili boyunca İstanbul'da olacaksanız şunu bilmeniz gerekiyor. Trafiksiz, gayet sakin, güzel bir İstanbul bizi bekliyor. Yani her bayram bu böyle olur. Klasiktir, hiç değişmez. Özellikle bayramlarda ben çok denk geliyorum. Bisiklet sporcuları uzun uzun kilometreler yapıyorlar ve ne gidişte ne dönüşte trafikte karşı karşıya kalmıyorlar. Kurban Bayramı'ndan bahsediyoruz. Şu anda Haziran'ın 12'sindeyiz. Yani Haziran'ın ortasında bir bayramdan bahsediyoruz. Tatilden bahsediyoruz daha doğrusu. İlk dikkat etmemiz gereken şey havanın sıcaklığı. Evet, trafik yok. Sakin bir İstanbul'un bizi beklediğini söylüyoruz ama hava sıcaklığının fazla olmasından dolayı, işte nemin de fazla olmasından dolayı nefes almada zorluk yaşayabilirsiniz. Kalp atışınız daha fazla olabilir. Çünkü hani sıcaklık kalbi direkt etkileyen bir faktör ve kalp hızınızın artmasına sebep olan bir faktör. Ne yapmanız gerekiyor? Su alımınıza mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Normalde içtiğinizden daha fazla su içebilirsiniz. Özellikle antrenman esnasında aralar verip sularınızı mutlaka tazeleyin. Onun dışında kaybettiğiniz elektrolitleri ve mineralleri yerine koymak için elektrolit efervesanlar kullanabilirsiniz veya içinde elektrolit de bulunan karbonhidrat tozları kullanabilirsiniz. Bu konuda WUP markasını tavsiye ediyorum size. Normalde biliyorsunuz İstanbul sakin olmaz, trafikli olur ve sıkıntılı olur ve biz bu sefer sakinliğinden bahsettik. Ne yapabilirsiniz? Tek başınıza İstanbul'da keşfedebileceğiniz ve sürerken çok keyif alabileceğiniz rotalara gidebilirsiniz. Avrupa yakasında 2-3 tane rota önerisi sunacağım size. Rumeli Feneri, Marmara Denizi'nden Karadeniz'e açılan güzel bir yerdir. Giderken etrafında böyle bol ağaç, bol orman, bol oksijen dolu bir ortamda antrenmanlarınızı yapabilirsiniz. Rumeli Kavağı yine Rumeli Feneri'ne gelmeden hemen gerisinde denize yakın tarafta olan bir yerleşim yine aynı şekilde. Biraz daha kuzeye çıkıyorum. Bahçeköy, Kemerburgaz tarafları. Bahçeköy'den Kemerburgaz'a gidebilirsiniz ve oradan ilerleyen kısımlarda Belgrad Ormanları'na girebilirsiniz. Eğer Strava kullanıyorsanız mutlaka oradaki segmentleri kontrol edin ve oraya nasıl ulaşım sağlayabileceğinize dair bir rota oluşturun kafanızda. Mutlaka bunu tavsiye ediyorum. Strava'da çok kolaylıkla bulabilirsiniz bu rotaları. Nasıl gideceğinizi de çok kolay oluşturabilirsiniz. Sahil hattından gitmenizi de tavsiye ederim. Yani sabah bir boğaz havası almak, denizi böyle sağınıza almak, o boğaz hattında rahat rahat, güzel, keyifli ilerlemek, bisikletinizi sürmek oldukça dinlendirici, oldukça keyif verici bir aktivite. Anadolu yakasına geldiğimiz zaman da Beykoz taraflarına gitmenizi mutlaka tavsiye ederim. Beykoz sahil hattında antrenmanlarınızı yapmanızı tavsiye ederim. Birazcık daha kuzeye çıkmak isterseniz yine Elmadağ taraflarına çıkabilirsiniz. Oradan ileri gitmek isterseniz Riva çok iyi bir seçenek. Riva'nın devamında da Ağva'ya doğru devam edebilirsiniz. Hatta derseniz ki o zaman ben 200 kilometrelere de çıkabilirim, 250 kilometrelere de çıkabilirim. O zaman ayrıca söyleyeceğim bir rotayı buna ekliyorum. Riva'dan devam edip Şile yoluna doğru gidebilirsiniz. Hatta şöyle yapayım, tekli tarafı da söyleyeyim. Şile rotasına da gidebilirsiniz. Anadolu yakasında eğer güzel, keyifli, ormanın içinde sakin antrenman yapmak istiyorsanız mutlaka tavsiye edeceğim rotalardır buralar. Aynı şekilde çok fazla kasmadan sahil hatlarında da antrenman yapabilirsiniz. Avrupa yakasında Florya, Sarayburnu arasında güzel antrenmanlarınızı yapabilirsiniz. Orada dönüş looplar yapabilirsiniz. Sarayburnu'ndan dönersiniz. Florya'dan, Havuzlu Kavşak'tan dönersiniz ve antrenmanlarınızı yapabilirsiniz. Anadolu'da ise yine Kadıköy'den başlayarak Tuzla'ya gidebilirsiniz. Harp Okulu'na gidebilirsiniz. Orada yokuşu çıkıp inebilir veya yokuşu çıkmadan aşağısından dönüp yine Bostancı'ya, Kadıköy'e gidebilirsiniz. Yani bu tarz sahilde de antrenmanlar yapabilirsiniz. Benim size bir diğer tavsiyem mutlaka kendinize bu antrenmanları yapacak bir grup bulmanız yönünde. Tabii ki de tek antrenman yapmayı seviyor olabilirsiniz. Tek olmak size daha fazla keyif verebilir. Daha böyle kendinizi dinleyebileceğinizi, daha iyi işler çıkarabileceğinizi düşünebilirsiniz ama böyle bir bayram neşesi içerisinde, bir tatil neşesi içerisinde hep beraber böyle bisiklet sürmenin tadı da bir başka. Yine aynı şekilde performansınıza uygun bisiklet grupları da çok kolayca bulabilirsiniz. Özellikle İstanbul'da Avrupa yakasında yaşıyorsanız 530 Cycling Team, Anadolu yakasında yaşıyorsanız Pelotonist, Berk Okyay'ın kurduğu Performance Ride sürüşleri. Hani bunları takip edebilirsiniz Strava'dan da. Ya da belki bazı sürüşlerinizi tek yapmak isterseniz, bazı sürüşlerinizi grupla yapmak isterseniz yine onun da keyfinin bir başka olacağını şimdiden söylemek isterim diyorum ve İstanbul'la ilgili lütfen suyunuza ve elektrolitlerinize dikkat edin. Yani ara vermekten, suyunuzu tazelemekten, elektrolitinizi, karbonhidratınızı yanınıza almaktan çekinmeyin. Durabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Antrenmanlarınızda bir aksama olmaz, merak etmeyin. Çünkü su çok önemli diyerek İstanbul konusunu kapatıyorum ve genele yayıyorum. Birçok arkadaşım da dahil olmak üzere şehir dışına çıkıyorlar. Köylerine gidiyorlar, memleketlerine gidiyorlar veya tatil olarak yapacakları yere gidiyorlar. Şimdi bunu ben birkaç kategoriye ayırdım. Bu ayırdığım kategorilerde şöyle bir şey yaptım. Otobüsle, şehirler arası otobüsle gitmek, kendi aracınızla gitmek, bla bla ile gitmek veya bla bla benzeri uygulamalarla gitmek, uçakla gitmek. Eğer uçakla gidiyorsanız zaten bisikletinizi kutulamanız gerekiyor veya mutlaka bir bisiklet çantası almanız gerekiyor. Hani maliyetli tarafı bisiklet çantası almak ama uzun süre sizle beraber olur. Maliyetsiz tarafı kutulamak ama o da birazcık zahmete sebebiyet verebilir. Ayrıca bir maliyette uçağın içerisinde büyük bagaj olduğu için ekstra ödeme yapmanız gerekiyor. Hava yollarında bununla ilgili zaten çalışmaları var. Arayarak da öğrenebilirsiniz. Yani ben bisikletimi de yanımda getiriyorum, oversize bir bagajım var dediğiniz zaman hemen zaten fiyatını size söylüyorlar. Aklınızda olsun. Eğer ki işte şehirler arası otobüsle gidiyorsanız bisikletinizi parçalamayı öğrenin. Şundan bahsedeyim. Şehirler arası otobüslerde iki bisiklete kadar herhangi bir ücret ödemenize gerek yok diye biliyorum. Yani ben yıllarca seyahat ettim. İlk zamanlar çok fazla problem yaşıyordum. Özellikle 2016, 2018, 2019 yıllarında bile ciddi problemler yaşıyordum. Yani yakın günümüzdeki yıllara baktığımda bile ciddi problemler yaşıyordum. Bir bilet parası istiyorlardı ekstra. Böyle sıkıntılarla karşı karşıya kalıyordum ama son zamanlarda artık bisikletim var dediğimde, hatta bisikletin ön tekerini söküp oraya hazır hale getirdiğimde arkada böyle ekstra bir bagaj açıyor. Orada bomboş bisikleti yatırıp geliyorum. Kaç seferdir böyle denk geldim. Bu ayrıca benim hoşuma giden bir detay tabii ki de. Hani siz de böyle hazırlıklı şekilde giderseniz, yani ön tekerinizi en azından söküp şekilde giderseniz, muavine de yardımcı olursanız bu konuda sıkıntısız bir seyahat yapabilirsiniz. Duruma göre arka tekerinizi de sökmeniz gerekebilir. Orada da hidroliklerinizi kontrol edin. Çünkü hani bisikleti ters çevirirsiniz, jantlarla ona böyle destek olursunuz. Veya hani iki jantı sökersiniz. Söktüğünüz zaman kadroyu yatırırsınız, jantları altına destek yaparsınız, yanları dik yaparsınız. Hani oradaki bagajın durumuna göre ama çok fazla kalabalık olacağı için insanlar bu 10 günlük tatili veya 5 günlük tatili çok ciddi valizlerle gideceğinden dolayı mutlaka hani bisikletinizi minimum ölçüye getirmekte fayda var. Eğer arabanızla gidiyorsanız gitmeyenlerden bir bisiklet taşıyıcı bulabilirsiniz. Hani bisikleti arabanın arkasına bağlayabilirsiniz veya hani bisikletin üzerine bağlayabilirsiniz. Kiralayan yerler var mı bilmiyorum ama aklınızda hani bulunsun, siz de bunu araştırmasını yapabilirsiniz. Eğer böyle bir yer varsa beni de bilgilendirebilirsiniz bu konuda. Bu önemli bir seçenek. Eğer aracınızda yer yoksa, aracınız çok doluysa bisikletinizi yine dediğim gibi parçalamayı öğrenin. Yani sele borusunu da parçalayın. Parçalayın dediğim sökün ve bisikletten ayırın. Sele borusunu çıkartabilirsiniz. Gidonu döndürebilirsiniz. Lastikleri, jantları çıkartabilirsiniz. Kadro kulağını, arka aktarıcıyı sökebilirsiniz. Hani böyle olabildiğince daha kompakt bir hale getirebilirsiniz bisikleti. Aracınızda yer açabilirsiniz diye de düşünüyorum ekstra. Yani hani bagajda olduğunu düşünelim. Arka koltuklarında da olduğunu düşünelim. Eğer bisikleti benim dediğim gibi sökerseniz ön koltukla arka koltuk arasındaki o bölüme rahatça sığdırabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki bisikletler değerli, bisikletler önemli. Çizilmesini, zarar görmesini istemeyiz. Onun için de böyle yanınıza bir örtü alabilirsiniz. Küçük ince bir örtü. Hani küçük bir katman sarabilirsiniz. Aklınızda olsun. Bla bla seçeneğinden bahsettim. Bla bla'da dikkat etmeniz gereken şey şu. Mutlaka araç şoförüne durumu bildirmek. Bisikletim var fakat böyle sökülebiliyor. Hatta numarasını alıp kendisine özelden WhatsApp'tan daha önce böyle böyle yaptım veya böyle yapılmış fotoğraflarını da atabilirsiniz. Ben öyle şehirler arası çok yolculuk yaptım. Özellikle Düzce'ye gidip gelirken çok fazla yolculuk yaptım. Bazen araba boş oluyordu. Bildiğiniz arabanın içerisine kocaman yatırıyordum arka koltukları da indirerek. Öyle rahat rahat geldiğim de oldu. Ama Bisikletin arka aktarıcısını, kadro kulağını sökmek zorunda kaldığım zamanlar da oldu. Sele borusu, arka aktarıcı, gidonu sökmek zorunda kaldığım zamanlar da oldu. Ama hani hem daha uyguna oluyor hem de bir yol arkadaşı bulmuş oluyorsunuz bir yanda. Eğer işte bla bla'yı kullanırsanız aracın şoförüne, aracın sahibine saygı duymak zorundasınız. Hani bunun için bunu yapmayı öğrenin. Çok zor şeyler değil. Bir mekanikten de yardım alabilirsiniz. Veya bunu yaparken kendiniz de video çekebilirsiniz. Sele borusunu açarsınız mesela. Çok sıkmamaya, işte vidaları sonra yerine takarken çok sıkmamaya özen gösterebilirsiniz. Bunlar çok önemli detaylar. Şimdi evet, bir tatilden bahsettik. Tatil demek fiziksel yorgunluğu atmak için de iyi bir aktivite dedik. Hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak vücudun toparlanmasını sağlamaktan bahsettik ama benim burada size tavsiyem kesinlikle uzun sürüşlere çıkmak, uzun sürüşlere düşük tempoda çıkmak. Çünkü hani böyle zamanlar gezip görmeniz için, bir yerleri keşfetmeniz için hem bu sakinlikte hem bu rahatlıkta çok iyi olacaktır düşüncesindeyim. Eğer tatil yerlerine, tatil köyleri gibi olan yerlere gidiyorsanız işte Küçükkuyu tarafları, İzmir, Çeşme, Bodrum, Marmaris, Alanya, Antalya, belki Mersin. Hani Karadeniz'e gidiyorsanız yine Ordu, Samsun, Giresun, Rize, Trabzon, o hat üzerinde bir yerlere gidiyorsanız deniz ve dağlık yerlere gittiğiniz için hem deniz seviyesinde denizin tadını çıkartabileceksiniz hem de dağlık kısma çıkarak yokuş antrenmanlarınızı yapıp manzaranın tadını çıkartabileceksiniz. Ama burada size tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle tempoyu arttırmamak. Normal zone 2, zone 3 bölgelerinizde antrenmanlarınıza devam etmek. Çünkü hani 5 gün bisiklet süreceksiniz, 7 gün bisiklet süreceksiniz. Hatta bir gün arayla bile bisiklet sürebilirsiniz. Bir gün 100 kilometre yapıp bir gün tamamen dinlenip, bir gün 80 yapıp bir gün dinlenip, bir gün 100 yapmak gibi bir şey de yapabilirsiniz. Hani uzun aerobik sürüşler, aerobik kapasitenizi geliştirmeye yönelik sürüşler yapmanızı tavsiye ederim. Hani aerobik nedir, anaerobik nedir, ben neyden bahsediyorum? Bununla ilgili kanalımda hem dayanıklılık nedir videosunda anlattığım teknik terimler var. Hem de zon bölgeleri nedir videosu var. Onları inceleyebilirsiniz. Artık sonlara doğru gelirken beslenmeden bir kez daha bahsetmek istiyorum. Beslenmenize lütfen çok fazla dikkat edin. Çünkü havalar gerçekten çok sıcak. Hatta şu an kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama durduğum yerde gerçekten terliyorum. İstanbul'da hava gerçekten çok sıcak bu iki gün. Ben bugünkü antrenmanımı iptal ettim. Çünkü sabah erken saatlerde de çok sıcaktı. Saat şu anda 6, yine çok sıcak ve bu havanın sıcaklığının düşeceğini pek zannetmiyorum. Zaten ilgili uyarılar da yapıldı dikkat edilmesi yönünde. Özellikle çarşamba ve perşembe günü ciddi sıcakların olacağından bahsetti. Hani bu sebepten dolayı siz de antrenmanlarınızı bu şekilde şekillendirebilirsiniz. Bakın korkmayın, kötü hissetmenize gerek yok. Bir gün antrenman yapmadığınız için ciddi kayıplar yaşamazsınız. Yerine koyabilirsiniz, kompanse edebilirsiniz. Merak etmeyin. Hiçbir şey ama hiçbir şey sağlığınızdan önemli değil. Beslenme konusuna dikkat etmenizi istiyorum. Mataralarınızı olabildiğince büyük ve iki tane olacak şekilde bisikletinize koyun. Bisiklet üzerinde durup, antrenmanınız esnasında durup, sürüşünüz esnasında durup su almaktan çekinmeyin. Hiçbir problem yok. Hatta set ortasında olabilirsiniz, set yapıyor olabilirsiniz, set ortasında olabilirsiniz. Ona göre ayarlamalarınızı yapın. Ona göre suyunuzu için. Set bittikten hemen sonra işte suyunuzu ekstra. Çünkü o yorgunlukla o Canhıraş halde daha fazla hani su içme ihtiyacınız olacak. Hani buna göre ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Çok çok dikkat edin. Ben WUP ürünlerini kullanıyorum ve size WUP ürünlerini tavsiye ettiğimi söyledim. Aşağıya link bırakıyorum. O linke tıklayarak da ve oznyvz15 koduyla da siz de hani WUP'tan ürünlerinizi alabilirsiniz. Ve enerjiden geri kalmayabilirsiniz. Efendim şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Mutlu bayramlar diliyorum. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.